Batıdan çok batıcı, İsrail'den çok İsrailci, ezik olduğu kadar fırsatçı da olan bu ev zencilerinin hayattaki tek varlık gayesi sahiplerine şirinlik yapmaktır.
Bakın, İsrail yalamalığı bu ülkede soykırıma destek olmaktan yargılanmalı ve cezalandırılmalı. Fatih Altaylı sadece bir örnek. İçimizde bu kafada o kadar çok insan var ki çıldırmamak elde değil.
Şunu unutmayın, Halk T V'de onların benzerleri de sözcüsü, közcüsü, telesi, melesi, kılı, yünü, tüyü ve içinde çalışanları bizim mahsulümüz, bu toprakların mahsulü, bu toprakların özü değil. Yabancı, yani bu toprağın, yani bu yörenin tohumu olmayan bitkilerin ürünü bunlar, anladın?
Ben gerçekten bu çağın adamı değilim. Artık gördüklerimi, duyduklarımı aklım hafsalam almıyor, midem kaldırmıyor. Arif Nihat Asya bu gibiler için şiirinde diyor ya, biz bu dünyadan nereye göçelim ya Muhammed? Yeryüzünde riya, inkar, hıyanet altın devrini yaşıyor. Diller, sayfalar, satırlar, Ebu Leheb öldü diyorlar. Ebu Leheb ölmedi ya Muhammed, Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor.
Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Neler duydu şu dünyada mevlidine hayran kulaklarımız. Ne adlar ezberledi ey Nebi, adına alışkın dudaklarımız. Artık yolunu bilmiyor, artık yolunu unuttu ayaklarımız. Gel ey Muhammed, bahardır. Dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Hacdan döner gibi gel, Miraç'tan iner gibi gel. Bekliyoruz yıllardır. Konsun yine pervazlara güvercinler. Hu hulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin ey Fatihalar, Yasinler. Gel ey
İşte Ebu Cehiller telefon kadar yakınımızda. Sosyal medyada cirit atıyorlar. İnsanların aklını bulandırıp fitne yayıyorlar. İslam şehidi Haniye için neden yas ilan etmişiz? Yas ilan etmemiz Ebu Cehillerin çok zoruna gitmiş.
Burada Arabistan'da ölen, Arap Yarımadası'nda ölen her Arap için biz bir yas ilan edeceğiz. Yani bir Arap yönetici için yas ilan etmeyi seviyor burası.
Günlük milli yas ilan ederek Filistin halkıyla dayanışmamızı gösterdik. Ama bazı ekranlarda bazı cibiliyeti bozuk olanlar bizim ona gösterdiğimiz bu ilgiyi hazmedemedi.
Ya biz sizden mi izin alıp da bunların kararını verecektik?
Öncelikle Ebu Cehillere kimsenin yas tutun dediği de yok. Filistinlilere yönelik soykırım, siyasi cinayetler canlarını acıtmıyorsa zaten keyiflerine baksınlar. Ne diyordu Tolstoy? Acı duyuyorsan canlısın, başkasının acısını duyabiliyorsan insansın.
İnsanlık meselesidir Gazze'ye. Parçalanmış cesetleri gördüğünde vicdanın sızlamıyorsa, kundaktaki bebeklerin paramparça cenazelerini gördüğünde gözyaşın yaşarmıyorsa, çocuklarını toprağa gören anne babaların gözyaşlarından dolayı duygulanmıyorsan, sen insan değilsin ki. Sen insan değilsin ki. Gazze artık din meselesi değil. Gazze artık Müslümanların meselesi değil. Tüm insanlığın meselesi olması lazım.
Bunlar sadece İngiliz'in acısını paylaşır, yasını tutar. Bunlar eli kanlı İngiltere Kraliçesi Elizabeth'in cenazesine gitmediği için Erdoğan'ı eleştirirler. Vatan savunması için kendisini ve ailesini şehit veren Haniye'yi terörist olarak görürler.
İsmail Haniye öldü diye mutlu olan adamlar var.
Hamas eğer bir terör örgütü olsaydı ilk başta C H P'nin eş genel başkanı Hamas'a selam dururdu.
Şimdi İsmail Haniye'yi şöyle düşünelim. Kimliğinden bağımsız değerlendirelim. İsmail Haniye ne yapmış? Bak, ailesinde çocuklarını, torunlarını inandığı dava uğruna feda etmiş bir insandır. Sırf bu hareketiyle bile, sırf bu davranışıyla bile, sırf bu yaşadıklarıyla bile saygıdeğerdir ve anılması gereken kişidir. Dolayısıyla
Bu topraklarda aziz milletimiz başkalarının acılarına hiçbir zaman duyarsız kalmadı. Hele mesele Filistin ve Filistinliler olunca her zaman üzerine düşeni yaptı. Milli yas ilanını da yürekten destekledi. Bakın, İngiltere Kralı beşinci George'dan Yunanistan Başbakanı Metaxas'a, A B D Başkanı Franklin Roosevelt'ten Danimarka Kralı altıncı Christian'a kadar milli yas ilan edilmişti. Bu kişiler için milli yas ilan edilmesini normal karşılayan zihniyetin mensuplarının Filistin davası şehidi İsmail Haniye için milli yas ilan edilmesine itirazlarının bir hükmü yoktur.
Filistin gibi bir derdim yok diyen bir insanın benim gözümde insan olarak bile değeri yok. Filistin gibi bir derdim yok diyeni ben adam yerine koymuyorum. Suriye gibi bir derdim yok diyeni ben adam yerine koymuyorum. İnsan yerine koymuyorum. Aynen. Hadi bana istediğiniz kadar dava açabilirsiniz. Sıralayın.
Savaşıyorlar işte. Kadın, çoluk, çocuk, bebek savaşıyorlar Filistin'de. Bunlara da terörist diyorsun. Lan biz sana mağdur beğendirmek zorunda mıyız? Biz sana mağdur beğendiremiyoruz ya. Daha ne olsun istiyorsun? sekiz bin çocuk öldürülmüş. Daha ne olsun istiyorsun?
Bir grup kardeş eylem yaptı, kimler bilmiyorum. Bir kahve almış adam, o malum kahvehanecide oturuyordu. Geldiler adamın önündeki kahveyi çekip aldılar ve döktüler. <gasps> Twitter'ı görecektiniz, yer yerinden oynadı. Bu nasıl yapılırmış? Adamın kişilik haklarına saldırıymış. Adam buna para ödemiş. Adamın hakkına tecavüz etmişmişiz biz. Güzel kardeşim, haklısın, doğru söylüyorsun da sekiz bin çocuk öldürülürken neredeydin? Bir fincan kahve kadar gözünde kıymet terbiyesi yok mu? Irzına geçiren, kirletilen hanımların. Üç tane ağacı savunmak için ortalığı birbirine katmıştın. Sahneden köpeğin Loli'ye selam göndermeyi biliyordun. Bütün bunları biliyordun. Ekranlarda kös kös oturup onlar topraklarını sattı demeyi ve alkış toplamayı biliyorsun. Cenin, cenin. Vicdansız insan. Cenin yakılmış, cenin. Anne karnında. O ceninin dedesinin dedesinin toprak satmış olması ki böyle bir şey yok. Diyelim ki oldu. Senin vicdanını rahatlatıyorsa var ya, ben seninle aynı yerde nefes alıp verdiğimden utanç duyuyorum ya.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.